Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, siyasetteki kreş tartışmalarının sorulması üzerine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu hedef alarak ona iyi bir Türkçe kursu almasını tavsiye ederim demişti.
Sayın İmamoğlu'nun Türkçe okuduğunu anlayabilme yetisi olsaydı iyi bir üniversite kazanırdı. Hiç böyle katakulliye gerek kalmadan doğru düzgün bir üniversite bitirirdi. Demek ki okuduğunu anlama problemi var. Bu net. Zaten üniversite tercihiyle ilgili süreçte de yaşananlar bunu gösteriyor. Türkçe okuduğunu anlama konusunda özürlü bir arkadaş. Ona iyi bir Türkçe kursu almasını tavsiye ederim. Bu birincisi. Birlikte hareket ettiği terör gruplarının dilinden esinlenmiş olacak ki hukuk devletinin kurallarına meydan okuyor. Bu anladığım kadarıyla Ekrem İmamoğlu'nun yönetim tarzı. Takdir kendisinindir. Biz hukuk devletinin prensiplerine göre yaşıyoruz. Hukuk devletinin gerektirdiği şeyleri de yapıyoruz.
Kreş tartışmalarına ilişkin konuşan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in Türkçe okuduğunu anlama yetisi olsaydı iyi bir üniversite kazanırdı sözlerine Yusuf Bey nasıl profesör oldu diyerek cevap verdi.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Özel konulara girmek istemem ama hani benim damarıma fazla değiyorlar, dokunuyorlar. Çok benim özel hususuma girdikleri zaman bu işlere çok girmem. Yani ben de derim sana yani seni oraya atayanın diplomasına bak önce derim ama o işe girmem. Yusuf Bey bakan değil mi? Nasıl Yusuf Bey profesör oldu? Bu ülkede profesör nasıl olunur vatandaşlarımız biliyor mu? 5 yıl doçentlik kadrosunda kalmanız gerekir. Peki Yusuf Bey 5 yıl kaldı mı doçentlik kadrosunda? Kalmadı. Nasıl profesör oldun? 5 yıl kalmayan Yusuf Bey sonra profesör oldu, ardından rektör oldu. Nasıl? Rektör nasıl olunur? 3 yıl profesör kalmanız lazım. 3 yıl. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle 48 saatliğine kararname yayınlandı. 48 saatliğine. 48 saatliğine kararname yazıldı. Kararnamede 48 günlük profesör rektör olarak atandı. O atandıktan sonra o kararname tekrar iptal edildi. Bunlar kararname çocukları. Bize hak hukuk hatırlatıyorlar. Bunlar kararname çocukları.